Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Başkanı Sayın Osman Özçelik, özellikle size sesleniyoruz buradan. Bizler size bizim haklarımızı savunun diye oy verdik. Buraları kimselere, emekçi insanların haklarını <coughs> korumanız için oy verdik. Sizlere buradan tekrar sesleniyorum. Kimsenin maşası, aleti olmayın. Lütfen emekçi insanların hakkını koruyun.
Kısaca süreci bir özetler misin? Nasıl gelişti? Ne oldu? Kim yıktı diyor? Kim çıktı diyor?
Yani şöyle diyemeyiz ki yani şu yıkıyor, şu yapmıyor diyemeyiz ama maalesef ki burada bir Fatih Bey gerçeği var. Sayın Kaymakam bu işin bir tarafında buraları düzene sokacağım diye insanların emeklerini, haklarını elinden gasp etmeye çalışıp birilerine buraları peşkeş çekmeye çalışıyorlar. Gözüken bu. Bunu zaten herkes biliyor, görüyor. Yani ama kimse konuşamıyor bunları. Bunları da zaten hukuki olarak da biz de mücadelemizi vereceğiz. İnşallah bu işler bir şekilde düzene girecek. Alanya'da yaklaşık 20 yıl önce ben ve bir grup arkadaşımla beraber başlatmış olduğumuz yamaç paraşütü sporunu belli bir sektör haline getirdik. Maalesef getirirken bu sporda yeri geldi kan akıttık, yeri geldi sakat kaldık, yeri geldi can verdik. Ama ve lakin görüyorum ki bir sektör oluşunca, bir rant oluşmaya başlayınca insanların para hırsı sporun önüne geçiyor maalesef. Bu para hırsı da görmüş olduğunuz 20 yıl önce buraları kendi imkanlarımızla yaptık. 2019 yılında yine Alanya Belediyesi'nin desteğiyle beraber Dünya Şampiyonası'nın ilk ayağını Alanya'da yaptığımız o sporcularla ve bu arkadaşlarımla beraber burada birlikte bu taşları dizdik. Birlikte buraları yaptık. Şimdi 2025 yılında Dünya Kupası'nın birinci etabı burada şampiyonası düzenlenecek. Ekim ayında bunun demosunu yapacağız. Cat 1 yarışması olimpiyatlar bazında bir yarışma olacak. Olimpiyat değil ama olimpiyatlar bazında, milli takımlar bazında. Burasını referans verdik. Sporun başkenti diye çıkan Alanya'da sporu önüne rant geçiyor. Ranta buraya düşürmek istemiyoruz. Evet, haksız bir kazanç varsa bunun önüne geçsinler. Ne yapıyorlarsa yapsınlar.
Daha önce zaten yamaç paraşütü camiasında bize yapılan haksızlıkları Antalya Valiliği ve Alanya Kaymakamlığı'na açmış olduğum davayla kazandım. Şimdi 380 metre tepesindeyiz. 380 metre tepesini peşkeş çekmeye çalıştılar, almaya çalıştılar, alamadılar. Buna da itiraz ettik. Alamadıkları için ihaleyi burayı yıkmaya karar vermişler. 20 senedir kullanmış olduğumuz alanı dişimizle tırnağımızla yaptık. Kimseye yedirmeyeceğiz burayı.
Merhaba, adım Rasim Kuşçu. 20 yıldır yamaç paraşütü eğitimiyle uğraşıyorum.
Alanya'da yaklaşık 2013 senesinden beri gelip uçtum. Şu anda da şirketim var. Alanya'da yamaç paraşütçülerine yapılan mobbing, baskı yeter dedirtecek, can yakacak boyutlara ulaştığı için burada bir eylem düzenlemeyi planlıyoruz. Bu eylem insanlık hakkımızı, sosyal güvenlik hakkımızı ve bize uygulanan mobbinglerin son bulmasını umut ediyoruz. Burada yıllarca ve yıllarca gördüğünüz iniş alanını tek tek burada hizmet veren, yani nasıl söyleyeyim size, iş yapan yamaç paraşütçüleri bu alanı tek tek bu taşları elleriyle yaptı. Bu pislikleri elleriyle düzeltti. Ama bugün geldi Alanya Spor dedik, kaymakamlık dedik, belediye dedik ve bir avuç insana karşı birçok insanın mağdur olmasını sağladık. Lütfen bu yanlıştan dönün ve her şey yoluna girsin.
Merhaba, ismim Egemen Fidan. 2025 yılında Alanya için, Dünya Şampiyonası için bir numara olarak yer seçilen bu take-off, biz yolların düzeltilmesini beklerken take-off elimizden giderse biz dünyaya Alanya'yı nasıl tanıtacağız? Bu sporu nasıl tanıtacağız? Ticarete nasıl destek vereceğiz? Turizme nasıl destek vereceğiz? Burası tam 19 yıldır kullanılıyor. Teşekkürler.
Avrupa sporu başkenti seçilen Alanya'mızda take-off'umuz elimizden gidiyor. Yani rezaletin daniskası. Denecek başka bir laf yok.
Ömer Bey.
Yarın 1 Mayıs, buradan şöyle bir mesaj vereyim. Yamaç paraşütü camiası, Alanya Yamaç Paraşütü camiası çok kötü durumda. Dünyada herkes, Türkiye'de ayrı, özellikle yamaç paraşütü pisti açılmaya çalışılırken maalesef burada bir rant olduğu için buradaki yamaç paraşütü bir avuç insana zulmediliyor. İhaleler, başka şeyler var tabii ki. Biz burada bunları konuşmak istemiyoruz. Herkes biliyor. Yalnız şunu söyleyelim. Biz burayı yıktırmayacağız.
Abi ben de giriyorum araya. Ben de Apache Paragliding sahibi. Abicim burada konunun özeti şu. Ya Alanya Spor olacak, işletecek, para vereceğiz ya da kapatılacak. Mantık bu. Bunların mantığı bu. Ama bu yanlış bir şey. Biz burayı aynı şu şekildeydi zamanında. Burayı biz dişimizle, tırnağımızla, kazmalarla, küreklerle düzelttik. Bu hale getirdik. Şu anda adamlar haksız yere zaten yarım sezon bizden para aldılar geçen yıl. Bu yıl da almak istiyorlar. Ya vereceksiniz ya yıkacağız modundalar. Kaymakam Bey de konuya hakim ya da değil ya da yanlış yönlendiriliyor. Yani şu anda biz mağduruz. Bizim yukarıda 700 metrelik take-off'umuzda rüzgar ters olduğu zaman oradan uçarız. Rüzgar orada elverişli olmadığı zaman buradan uçarız. Burası bizim için vazgeçilmez. Yani buradan her türlü herkes sebepleniyor. Bence yetkilileri bir an önce harekete geçmesi gerekiyor.